Babasına, kocasına, polisine, devletine inat, hayatlarımızın ve haklarımızın elimizden alınmasına izin vermemek, özgürlüklerimizi, emeğimizi ve yaşam alanlarımızı savunmak için sekiz Mart'ta isyandayız.
Çoğu kesim tarafından yalnızca Kadınlar Günü olarak benimsense de, o şekilde lanse edilse de önemli olan nokta burada emekçi kadınlara yönelik bir vurgu aslında. Benim için de böyle.
Bu sene çok şenlik içindeyiz, çok eğlenceliyiz. Acımız da var, yasımız da var. Eskiye dair, bin sekiz yüz elli yediye dair yasımızı içimizde taşıyoruz. Ama ağladığımızda kimseye göstermemek kararlıyız.
Kadın isyanı anlamına geliyor. Eşit olmayan düzene karşı isyan etmeye, sonunda mücadeleyi kazanıp eşitliği getirmeye, getirme anlamı taşıyor benim.
E, te- te- temel talebimiz tabii ki yaşamak istiyoruz. Eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Demokratik haklarımızı kullanmak istiyoruz. Çalışma yaşamında insanca yaşayacak koşullar istiyoruz. Bütün eşitsizliklerin son bulmasını istiyoruz.
Kadın cinayetleri bu kadar hakimken bir de kadın politik, politikalarla ilgili ataerkil söylem bence en güncel sorunumuz ve bu tekrar doğurmaya yöneltiyor bu söylemler. Erkekleri bilinçlendirmek, kadınlar olarak bizim kendi bilinç seviyemizi yükseltmemiz bizim birinci problemimiz.
İstismarların, tecavüzlerin ve cinayetlerin bazı zihniyetler tarafından meşrulaştırılması, buna yönelik gerekli tedbirleri almak yerine suçu kadına yıkmaya çalışma, o saatte orada ne işi vardı, neden bunu giyiyordu, ee, onun da rızası vardı gibi e, meşrulaştırma söylemleri, bunu söyleyebilirim.
Eşitlik, özgürlük var deniyor ama her ne kadar eşitlik, özgürlük olsa da yok. Eşitlik, özgürlük yok. Onca kadınlar dayağa maruz kalıyor, dövülüyor, devletten yardım isteniyor, koruma altına alınmak istiyor ama ertesi gün bakıyoruz onun ölüm haberlerini alıyoruz ve bunları biz gerçekten çok incitiyor, çok üzüyor. Bunların olmamasını temenni ediyoruz.
Çekirdek aileyi, kırmışım kendi testimi. Bundan böyle ne bacı ne bayan, hayatta
Muhafazakarlaşma artmış olabilir ama muhafazakarlık kendi içerisindeki tutarlılıktan yoksun durumda şu anda. Ee, şu an ben muhafazakar kimlikle bir insan olarak dindeki gerçek söylemlerin değil de uydurulmuş ataerkinin söylemlerinin hakim olduğunu düşünüyorum dine. Bence gerçek dinde ben Kur'an'ı defalarca okumuş bir insan olarak e, zannedilen kadar ataerki e, baskısı olan bir din içerisinde yer almıyoruz. Ve eğer e, bahsettikleri dini bu, bu kadar yayacaklarsa ataerkiden yok, e, uzaklaşmaları gerekiyor. Çünkü e, kadın hakları açısından İslam e, bir devrim niteliğindedir. İslam'a inanan insan devrimci olur ve kadın haklarındaki en önde mücadeleyi bayrak taşıyıcısı olması gerekiyor muhafazakar olan insanların.
Biz haklarımızı talep etmiyoruz. Bizim için haklar bir lütuf değil. Biz bunu alacağız, mücadele ederek alacağız. Ve haklarımızın hepsini alacağız yani. Kimse bize haklarımızı lütufla vermiyor.
Gidişat güzel bence, bizden korkuyorlar. <laughs> O yüzden bu kadar baskı içindeyiz. Korkmasalar bu kadar baskılamazlar.
Rengimiz, dilimiz, inancımız hiç önemli değil. Ortak e, bizim duruşumuz var. Dünyadaki bütün kadınlar biz anlaşırız.